Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ahli ve sahbihi ecma'in. Medine'de ne kadar melek vardı bunu Allah'tan başkası bilmez, bilemez zaten. Bin, yüz bin, milyon, milyar bu rakamlar çok küçük. Cebrail aleyhisselam başta olmak üzere göklerin yere kadar melek dolduğu bir yerdi. Ama Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının yaşadığı toplum insan toplumuydu. Melek gibi yaşamıyorlardı. Evet meleklerle yarışmaya çalışıyorlardı ama melek gibi yaşamıyorlardı. Bu nedenle o Medine'de biricik ashab-ı kiramın o kadınıyla ile erkeğiyle Allah'a en iyi kulluğu yaptıklarına dair Kur'an-ı Kerim'in şahit olduğu o insanların içinde evlenen vardı, boşanan vardı. Hanımıyla tartışan sonra barışan vardı. Hastalanan vardı, iyileşen vardı. Ölen vardı, yaralanan vardı, gazi olan vardı şehit olan vardı. Açlık sınırında yaşayan vardı, karnı tok olan vardı. Toplumdu. Ve bu toplum insan olanlardan oluşuyordu. Melekler oranın nüfusuna dahil değildiler. Bu sebeple biz bugün ve kıyamet gününe kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin asabını ve Medine toplumunu anlayabilmek ve kendimize ibretlik sahneler çıkarabilmek için her şeyden evvel o toplumun insan toplumu olduğunu bugün bizdeki sıkıntıların şu veya bu şekliyle o toplumda da var olduğunu bizim gibi onların da güldüğünü, neşelendiğini, mahzun olduğunu, ağladığını, hastalandığını bilmemiz lazım. Ashab-ı kiramı büyük görmemiz, tazim ve tebcil etmemiz bizim Onları melekleştirip masum noktaya getirmemiz seviyesinde olmayacak. Zira onların eğer biz melek gibi görürsek hastalanınca niye hastalandıklarını anlam veremeyiz. Acıkınca ya melek acıkır mı? demek zorunda kalırız. İnsandılar ama mükemmel insandılar. Böyle kabul edeceğiz. Bir noktadan ashab-ı kiramın içinde bulunduğu toplumu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin başında bulunduğu günlerde irdelemek istiyoruz. O nokta da hastalık noktasıdır. Hastalık ve hasta psikolojisi açısından ashab-ı kiramın ele alınması durumunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl yönlendirdiği konusunu ele aldığımızda şu başlıkları öne çıkarabiliriz. Bir kere hastalıkla maddi boyutuyla ilgilenilmiş bir toplumdur. Ne demek maddi boyutuyla ilgilenilmiştir? Yani biz hasta olduk, Allah şifamızı gönderir şeklinde bir anlayıştan önce hasta olmamaya çalışmışlar. Hasta olunca da o günkü kültürde ilaç neyse, tedavi neyse onu yapmaya çalışmışlar. Yani Müslüman olmaları, tevekkül sahibi olmaları, ahiret hayatını arzu ediyor olmaları hastalığa karşı bir boş vermişlik noktasında tutmadı onları. Bu bir. İki, hasta ile ilgilenildi. Hasta olan bir kenara atılmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere bizzat kendisi Hastalar ne durumda diye merak etti. Kendi ailesinden, dışarıdan, uzaktan sahabilerin hastalıklarıyla ilgilendi, gitti, ziyaret etti. Çok ciddi bir şekilde hasta ziyaretine sevap vaadinde bulunuldu. Bu sevap vaatleri kuru bir siyasetçi vaadi değildi herhalde. Mesela hasta ziyaret eden, müminin hastalığıyla ilgilenene şu kadar melek dua eder. Allah Teala onun günahlarını mağfiret eder buyurduğunda bu bir umuttu. Namaz da, oruç da, da ve diğer ibadetlerde hangi sevap için bir gayret gösteriyorsa mümin hasta ziyaret ederken de o gayreti gör. Buradaki ziyaret de gidip başından aşağı durup geçmiş olsun deyip gitmek, orada da bir çay içmek şeklindeki bizde olan ziyaret değil şüphesiz. Yani hastayı ziyaret etmek demek bir mümin olarak sana yapabileceğim bir destek katkı var mı diye bunu koğuşturmak her şeyden önce öne çıkan nokta olmalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gününde büyük bir hasta ziyareti ciddiyeti olduğunu söyleyebiliriz. Başta çünkü aleyhissalatü vesselam Efendimiz ziyaret ediyor. Bu ziyaret de çok farklı bir noktada yani uzaktan ziyaret etmekten öteye geçiyor. Bir defa hastanın başına elini koyuyor, onun için dualar ediyor ve bu da bir sünnet olarak bize aktarılıyor. Oturuyor, hastanın psikolojisinin düzelmesi için, şifa bulması için onun yanında Kur'an okunuyor. Bu çok ciddi bir destek yani oturup hastaya Kur'an okuyorsun, iyileşmesi için, dua ediyorsun ve önemli bir noktada sadece hasta değil hastanın yakınlarıyla da ilgileniliyor. Hastanın yakınlarına umut ve huzur telkin ediliyor. Hastadan dolayı nasıl sevap kazanılacakları kendilerine izah ediliyor. Hastaya da zaten daha sağlığındayken hastalık her ne kadar istemediğimiz, istenmemesi gereken bir şey ise de neticede Allah'ın kaderi veya bizim işte hatamız nasıl yorumlayacaksak yorumlayalım hastalık geliyor muhakkak tedbirimizi alıyoruz e, iyileşmek için çarelerimizi e, araştırıyoruz ama bu çektiğimiz sıkıntının biiznillahü Teala bizim için ecir olabileceğini Allah'tan her ah vah edişimiz ağrıyan sızlayan yerimizden dolayı sevap kazanabileceğimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farklı usluplarla defalarca asabını öğretti. O kadar ki, o kadar ki bu hastanın e, bu çektiği sıkıntıdan ezir kazanacağı bilgileri, bazı e, İslam büyüklerini tedavi olmamak lazım canım. Tedavi olup da bu sevapları niye kaybedeyim? Düşüncesine bile sevk etmiştir ama bu kabul edilmiş ümmetin geneli tarafından benimsenmiş bir görüş değildir. O böyle bireysel bir düşünce olarak kalmıştır. Hastalıkla ilgili olarak Allah'ın kaza ve kaderine iman da sürekli bir arada tutulmuş. Yani maddi tedbirlerimizi yapabileceğimizi yaptıktan sonra ortada bir kader var. Bu kadere ciddi bir şekilde teslim olmamız gerektiği de farklı üsluplarla defalarca izah edilmiş ve farklı bir nokta daha tespit ediyoruz. Hastanın gıdasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat ilgileniyor. Gıdasına ne verilmesi işte bal şerbetiydi o gün kaç çeşit gıda varsa ve neyse bir katkı yani hastayı daha çok ayağa kaldıracak, daha çabuk ayağa kaldıracak gıda çeşitleri neyse bu önemseniyor. Bugün de dünyada şüphesiz gıda ve hastalık ciddi bir şekilde bir arada tutuluyor. Yani gıdasızlığın olumsuz sonucu, iyi gıdanın da olumlu etkisi o zaman da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gündemindeydi. Çok önemli bir nokta daha hasta hastalığı ile beraber toplum içindeki konumunu kaybetme sendromu yaşayabilir. Bu sebeple hastayının psikolojisine katkı getirmesi bakımından hastanın e, insani ve İslami kimliğinin korunması onun moral ve diğer e, sosyal yönlerle ayakta tutulması konusu da farklı üsluplarla hadis-i şerif'le önümüze konmuş oluyor. Bu neticede toplam olarak diyoruz ki hasta Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günlerinde bir kenara atılmış bir kimsenin adı değildir. Aksine toplumun özenle yanında durmaya çalıştığı, başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bir olayın adıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.